Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ütü arayışında olanlar ya da çeyiz düzenler için böyle bir video çekmek istedim arkadaşlar. Tefal bu şekilde kireç avcısı denilen bu ütüyü uzun yıllardır kullanıyorum. Olumlu ve olumsuz yönlerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şöyle görebilirsiniz. Kesinlikle altında kararma, yanma uzun yıllar kullanmama rağmen oluşmadı. Bu artı yönü. İkinci artı yönü suyu çok fazla alıyor. Bu da yine alırken tercih etme sebeplerimden biriydi. Ütünüz çoksa devamlı su eklemek ne yazık ki yorucu oluyor. Şu şekilde XL zaten gördüğünüz gibi su alıyor diyor. Üçüncüsü kireç avcısı dediğimiz kireci. Bunu kaldırıp şu an çalıştığı için yapamıyorum. Kilitleme yerini açıp kirecini direkt temizleyebiliyorsunuz. Bu da yine avantajlarından bir tanesi. Şu şekilde göstereyim. İşte buharı çok, buharı az ya da buharı yok. 3 ayarda ben genelde yoğun buhar seviyorum ve yoğun buharda kullanıyorum arkadaşlar. Diğer ayarlarımız dijital değil arkadaşlar. Şimdiki çıkanlarda daha dijital olmuş. Dediğim gibi uzun yıllardır kullandığım ütüm olduğu için dijital değildi. Ben bunu da yine Max'ta kotlarımı falan ütülerken Max'ta kullanmayı seviyorum. Şöyle su fışkırtması da yine güzel. Hiç kireçlenme, burada bir sıkıntı meydana gelmedi arkadaşlar. Bu kenarların beyaz olduğuna bakmayın. Yani hiçbir zaman şu su kanalımız tıkanmadı. Bu şekilde memnunuz. Genel olarak gerçekten ütüyü harika yapıyor. Bunda bir şikayetimiz asla yok. Buradan da kirecini bıraktırma. Benim burası çıktı yapışkanı. Buraya bastığınızda kireci direkt arkaya atıyor. Kireç avcısı olduğu için onun kilidini çevirip açıp temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlarda bir sorun yok. Ütümden memnun kalmadığım tek nokta, eğer ütünüz çoksa, kalabalık aileyseniz. Bu ütü ne yazık ki çok ağır arkadaşlar. Hani içerisine tamam suyu bazen eksik koyuyorum. Diyorum ben katlanayım, şöyle bir kendime ütü suluğu yaptım. Ama ütünün kendi susuz ağırlığı da ne yazık ki çok fazla ağır bir ütü. Eğer kolunuzda ağrı varsa, dediğim gibi ütünüz çoksa bu modeli bu yönden benim için eksi yönü. Çünkü gerçekten ütüm çok oluyor ve ütü yaptıktan sonra kolumdaki ağrı inanılmaz oluyor sağ kolumda. Bu şekilde eksi yönü 1. Eksi yönü 2. Biz bu ütüyü ilk aldık. Benim ilk sorduğum soru satıcıya şuydu. Damlama, akıtma yapıyorum. Kesinlikle yapmıyor dedi bana. O dedi abla eski özelliklerde oluyordu. Şimdi bu Tefal'in yeni bir ütüsü. Bu konuda da dedi kendini geliştirdi. Tamam dedim, inandım. Suyumu doldurdum, eve geldim. Şu an bakın suyum yarıdan biraz fazla.
Eğer bu suyun tamamını doldurup da ütünün suyunu doldurdum. Şöyle yaptım. Buradan acayip bir su akması oluyor arkadaşlar. Şu an yok çünkü doldurmadım. Bunun da önüne geçmek için eğer ütünüz su akıtıyorsa kesinlikle burayı tam doldurmayın. Maksa kadar gelmesin suyunuz arkadaşlar. Yarım doldurabilirsiniz. Bu şekilde ütüden genel olarak memnunum. Fakat dediğim gibi ütünün ağırlığı sıkıntı. Bir de her teknolojik alette olduğu gibi bu iş şans işi. Kimine iyi görünür, kimine kötü görünür, kiminin şansına çabuk bozulur, kimi yıllarca kullanır, ona bir şey diyemiyorum. Kendi böyle ışığını gördüğünüz söndürdü. Otomatik ısınma ve kapanma özelliğimiz de var. Bu şekilde sıkma, buhar sıkma özelliği şu şekilde. Dyson'lardaki gibi tabanca usulü. Bu benim işin açığı kolayıma gidiyor. Şuradan sıkmak şu eli çok yoruyor. Şöyle ütülerken güç aldığınız yerde buradan buharı veriyorsunuz arkadaşlar. Bu da benim için yine tercih etmemdeki sebeplerden biriydi. Bu şekilde arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Ütüyle ilgili herhangi bir sorunuz ve görüşünüz varsa da ekleyebilirsiniz. İşin açığı ben buhar kazanlı ütü almaktan yanayım. Bunu aldığıma bir tık o yönden pişmanım. Çünkü buhar kazanlı ütülerin hafifliği gerçekten muazzam. Onlardaki tek sıkıntı da kazanın kaynamasını beklemek. Eğer sık sık ütü yapmıyorsanız, benim gibi biriktirip 3 günde 4 günde ütü yapan insansanız buhar kazan ütüyü tercih edebilirsiniz. Biz alırken işte acil bir işiniz varsa ütü çok zor ısınıyor, kazan çok geç ısınıyor dedikleri için ben bunu tercih etmiştim. Yine de tercih sizin arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.